Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte elmalı tart yapacağız. İç harcı için 4 adet rendelenmiş elmayı koyuyoruz tavaya. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tarçın ekliyoruz. Şimdi pişmeye bırakıyoruz. İsteğe bağlı arkadaşlar. Biz bir su bardağı ceviz koyuyoruz. Siz koymasanız da olur. Biz sevdiğimiz için koyuyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Elmalar yumuşayıp suyunu çektiği zaman ocaktan alarak soğumaya bırakalım. Hamuru için 1 yumurta, 125 gram tereyağı, yarım su bardağı toz şeker, 1 kabartma tozu ve 2 su bardağı un. Şimdi yoğurma kabımıza bir yumurtayı kırıyoruz. 125 gram tereyağı ve yarım su bardağı toz şeker alarak karıştıralım. Bir paket kabartma tozunu ekliyoruz. Yaklaşık 2 su bardağı unu yavaş yavaş ekliyoruz. Yumuşak kıvamlı hamur elde edelim. Hamurumuzun üzerine streç filmle kaplayalım ve 15 dakika dinlendirelim. Şimdi dinlenen hamurdan bir portakal büyüklüğünde parça koparıp kenara ayıralım. Kalan hamuru iki pişirme kağıdı için arasına alalım. Elinizle üstünü bastıralım. Daha sonra merdane ile kalıbımıza göre açalım. Tereyağla yağladığımız borcamın üzerine hamurumuzu koyalım. Şimdi düzeltelim böyle. Üzerine hazırladığımız iç harcı üzerine boşaltacağız. İç harcını boşaltarak yayalım. Şimdi kenarda beklettiğimiz hamuru tekrar aynı yöntemle açalım. Bastıralım. Sonra merdane ile açalım. Daha sonra şeritler halinde keselim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 35 dakika pişirelim. Arkadaşlar, çok az böyle kenarlarından hamur kaldı. Ben de onu değerlendirmek istedim. Böyle pasta süsüyle böyle üzerini süsledim. Küçük kurabiye, iki tane kurabiye yaptım. Şimdi fırına yerleştirelim.
Şimdi kurabiyeleri de yerleştirdim. Yaklaşık 35 dakika pişirelim. Soğumuş tartımızın üzerine pudra şekeri serpelim. Kalan hamuru değerlendirip kurabiye yapmıştım. Onlar da şimdi hazır. Şimdi turtaya pudrayı serptim. Elmalı tartımızı dilimleyerek servis edelim. Şimdiden afiyet olsun.